Değerli izleyiciler, bugün küresel e-ticaretin mevcut durumunu ve önümüzdeki dönemde Türkiye için sunduğu fırsatları ele alacağız. Çünkü sadece birkaç yıl içerisinde ticaretin kuralları tamamen değişmiş olacak. 2024 yılı itibarıyla dünya e-ticaret hacmi 6.3 trilyon seviyesinde. Uzmanların öngörülerine göre bu rakam 2030'a gelindiğinde 8,5 trilyon dolara ulaşacak. Yani önümüzdeki 6 yıl içerisinde yaklaşık 2.2 trilyon dolarlık ek bir büyüme söz konusu. Bu sadece büyük teknoloji devleri için değil, doğru stratejiyi izleyen her girişimci ve her firma için önemli bir fırsat anlamına geliyor. Türkiye'ye baktığımızda 2024 itibarıyla e-ihracatın hacminin 6.4 milyar dolar olduğunu görüyoruz. 2025 için hedef ne? 8 milyar dolar. Ancak Avrupa ülkeleriyle ve rakip ülkelerimizle kıyasladığımızda Türkiye'nin toplam ihracat içindeki dijital ihracat payı %1,5 seviyesinde. Avrupa'da bu oran ne? %6 ile 8 arasında değişiyor. Yani arada ciddi bir fark var. Bu fark aslında bu eksiklikten çok büyük bir potansiyeli ifade ediyor. Bugün küresel e-ticaretin en önemli aktörlerinden biri Amazon platformunun 310 milyondan fazla aktif müşterisi oluyor. Sadece İngiltere pazarında büyüklüğü 26 milyar sterlin seviyesinde. Türk satıcıların bu pazarlara açılması, ürünlerini global müşterileriyle buluşturması hiç olmadığı kadar erişebilir hale gelmiş durumda. Türkiye'nin bu alanda atacağı her adım sadece bireysel girişimciler için değil, ülke ekonomisi için de kritik. Çünkü dijital ihracat geleneksel ihracata kıyasla çok daha düşük maliyetlere, daha hızlı ve daha geniş bir müşteri kitlesine ulaşma imkanı sunuyor. Dolayısıyla Türkiye'nin 2030 hedeflerini yakalaması e-ihracatı stratejik bir öncelik haline getirmesiyle mümkün olacak. Özetle Türkiye'nin ticareti hızla dijitalleşiyor, pazar her geçen yıl büyüyor.
Türkiye'nin bu büyümeden aldığı payı arttırması ise tamamen bizim elimizde. Hani her şeyi devletten beklemeyeceksin diyorlar ya. Eğer bugün doğru adımlar atarsak 2030'da o 8,5 trilyon dolarlık pastadan daha büyük bir dilim almamız kaçınılmaz. Siz bu büyümeden nasıl faydalanmayı planlıyorsunuz? Bu da çok çok önemli bir soru. Görüşlerinizi yorumda lütfen benimle paylaşın. Aşağıda yorumlarınızı bekliyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.